Evet, merhaba gençler. Kimyasal hesaplamalarla ilgili soru çözümü devam ediyoruz. Örneğimiz şu. 0,5 mol azot ve 0,5 mol hidrojen gazlarının amonyak oluşturduğu tam verimli tepkime için sınırlayıcı madde hangisidir? Hangi maddeden kaç gram artar? Normal şartlar altında kaç litre amonyak oluşur? Hemen işlemlerimize başlayalım. Başlangıçta verilenler, tepkimeye giren ve oluşanlar, artan olmak üzere sınıflandırıyoruz verilerimizi. 0,5 mol azot ve 0,9 mol hidrojen gazları başlangıçta verilmiş. Sevgili gençler, 1'e 3 oranında tepkimeye girdiklerini ve 2 oranında ürün oluşturduklarını görüyoruz. 1'e 3 oranında tepkimeye girdiklerine göre sevgili arkadaşlar, 0,5'e kaç hidrojen tepkimeye girmesi gerekir? 1,5. Elimizde bu kadar olmadığı için aksini yapıyoruz. Yani 3'e 1 tepkimeye giriyorsa 0,9'a kaç tepkimeye girer dememiz gerekiyor. Ve bunun karşılığında 0,3 tepkimeye gireceğini görüyor ve elimizde yeterli derecede azot gazı olduğunu görüyoruz. 0,9'a 0,3. Hidrojen gazı bitiyor ve 0,2 mol sevgili arkadaşlar azot gazından artıyor. Ürüne gelecek olursak biten maddeden, yani tepkimeye girenlerden arkadaşlar ürünün oluşumunu ölçmemiz çok kolay. Biteni tercih ediyorum ben her zaman. 3'e 2 ise 0,4 arkadaşlar 0,6 mol amonyak oluşmuştur. Sorularımızın cevaplarını verelim. Sınırlayıcı madde hangisidir? Biten madde sınırlayıcı maddedir. Hangi maddeden kaç gram artar? Evet sevgili gençler, biz 0,2 mol N2 bulduk ama bize gram olarak soruyor. Hemen bunu grama çevirelim. Gençler, azotun atom kütlesi 14'tür. 1 mol N2 28 gram olduğuna göre 0,2 mol kaç gram olacaktır? Buradan da 5,6 gram cevabını B seçeneğinin cevabı olarak söyleyebiliriz. Normal şartlar altında kaç litre amonyak oluşur? Yine arkadaşlar biz onu ne olarak bulduk? 0,6 mol olarak bulduk. 0,6 mol. Hemen hesabımızı yapalım. 1 mol normal şartlar altında 22,4 litre olduğuna göre 0,6 mol sevgili gençler kaç litreye karşılık gelir? Hemen çarpalım. 4 6'nın 24, elde var 2, 14'ten elde var 1, 13 de buraya geliyor ve virgülümüzü de yerine koyduğumuz zaman cevabımızı 13,44 olarak bulmuş oluruz C seçeneğini. Evet, devam edelim. Diğer bir soruyla. Eşit mol sayısında kükürt dioksit ve oksijen karışımının tam verimli tepkimesinden 0,6 mol CO3 kükürt trioksit oluşuyor. Buna göre başlangıçta alınan karışım kaç moldür ve hangi maddeden kaç gram artmıştır? Evet, başlangıç, tepkime, artan. Başlangıçta alınan verilen miktar elimde yok ama oluşan ürün var arkadaşlar. 0,6 mol kükürt trioksit oluşmuştur. Şimdi sevgili gençler, biliyorsunuz ki bir tepkimede herhangi bir maddenin mol sayısını biliyorsak hepsinin mol sayısını biliyoruz. Çünkü katsayılarla doğru orantılıdır. Gördüğünüz gibi 1'e 1 bölü 2 ve 1 oranında arkadaşlar katsayılara sahip. Dolayısıyla kükürt trioksit 0,6 mol olduğuna göre oksijen 0,3, kükürt dioksit ise yine 0,6 mol alınmak durumundadır. Evet, başlangıçta eşit mol sayısında alınması gerekiyormuş. Dolayısıyla alacağımız değerler 0,6'ya 0,6 olmalı. Neden? Çünkü her ikisine de yetecek ve biri bitecek. Bizim şartımız o. Tam verimli tepkime dediği için birinin bitmesi gerekiyor. Ama her ikisine de yetmesi gerektiği için büyük olan mol sayısına göre başlangıç miktarlarını değerlendiriyoruz. Dolayısıyla kükürt dioksitin bittiğini, 0,3 molde oksijen gazından arttığını görüyoruz. Artık sorularımıza cevap verebiliriz. Başlangıçta alınan karışım kaç moldür? Cevap verelim. 1,2 mol. Başlangıçta alınan sevgili gençler 1,2 mol. Hangi maddeden kaç gram artmıştır? Artan maddemiz burada sevgili arkadaşlar 0,3 mol oksijen artmıştı. Hemen gram olarak sorduğu için işlemimizi yapalım. 1 mol oksijen 32 gram olduğuna göre 0,3 molü kaç gramdır? Sevgili arkadaşlar 3 katına bir virgül atacağız. 96'dan 9,6 gram cevabına burada da ulaşmış oluruz.
Evet, şimdi de eşit kütlelerde diyor. Eşit mol sayısında alınabildiği gibi eşit kütlelerde de alınabilir. Kalsiyum oksit ve karbondioksitin tam verimli tepkimesine göre 200 gram kalsiyum karbonat oluşuyor. Bu tepkimede hangi maddeden kaç gram artar? Sevgili arkadaşlar, yine başlangıç, tepkime ve artan diye sınıflarımızı belirledik. Oluşan sevgili gençler 200 gram kalsiyum karbonat. Sevgili gençler, burada mol hesabı yaparak da soruyu çözebiliyoruz. Ama eğer sayılar bizi rahatsız etmiyorsa gram hesabı olarak da yapabiliriz. Gençler, karbonun atom kütlesinin 12, kalsiyumun 40, oksijenin 16 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunların gördüğünüz gibi 1'e 1 ölçülerinde tepkimeye giriyorlar. Mol kütlelerini hesaplayarak sevgili gençler hangi kütlelerde tepkimeye girip ne kadar madde oluştuğunu da rahatlıkla hesaplayabiliriz. 46 16'dan kalsiyum oksit 56 gram. Karbondioksit 44, 12 artı 32'den gram. Kalsiyum karbonat da sevgili arkadaşlar 100 gram. Evet, bunlar bizim ana bilgilerimiz. Bu ölçülerde tepkime gerçekleşiyor. Bizim ürünümüz 200 gram. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar iki katı. Demek ki o zaman girenlerin de iki kat ölçüsünde arttırmam gerekiyor. Yani 88 gram karbondioksit almam gerekiyor. 112 gram kalsiyum oksit almam gerekiyor. Evet, başlangıçtaki miktarı tayin etmek için şu bilgiden yararlanacağım. Eşit kütlelerde alınması gerekiyormuş. Yine aynı mantıkta. Her ikisine yetmeli ve birisi bitmeli. Çünkü tam verimli tepkime. Bakınız, bu soruları tam verimli demese çözemeyiz. Çünkü birinin bitmesi gerekiyor ki başlangıç maddesini belirleyebilelim. Evet, 112, 112. Büyüğe göre alalım. İkisine de yetsin demiştik. Büyüğe göre alıyoruz. İkisine de yetiyor. Bu bitiyor. Burada arkadaşlar bir çıkartma işlemiyle sanırım 24 buluyoruz. 24 gram karbondioksit de ne yapacaktır? Artacaktır. Evet, şimdi sorularımıza bakalım neydi? Bu tepkimede hangi maddeden kaç gram artar? Sorumuzun cevabı karbondioksitten 24 gram artar.
Elementlerinden 160 litre NH3 gazı elde etmek için eşit hacimlerde N2 ve H2 gazlarının karışımı kullanılıyor. Evet sevgili gençler, başlangıç tepkime artan. 160 arkadaşlar yazıyorum amonyağı, 160 litre. Biliyorsunuz ki sevgili gençler, gazlar için hacim ve mol sayısı doğru orantılıdır. Bu tepkime gazlardan oluştuğu için verilen hacmi mol sayıyla aynı mantıkta kullanabiliyorum. Evet, şimdi tepkimemizdeki oranlara bakacak olursak 1, 3, 2 oranında gerçekleşiyor. Yani sevgili arkadaşlar, amonyaktan 160 gram litre oluşturmak istiyorsam 80 litre azottan, 240 litre ise hidrojenden kullanmak durumundayım. Eşit hacimlerde alındığını bana ifade ettiğine göre başlangıç maddelerinde sevgili arkadaşlar büyüğe göre yine alıyoruz. 240'a 240 ve hidrojen biterken 160 litrede N2 gazının arttığını görüyoruz. Sevgili gençler, şuraya tam verimli diye ilave edeyim. Tam verimli tepkime. Sorumuz eksik kalmasın. Evet, şimdi sorumuzu sanırım artık seçeneklerinden cevaplandırabiliriz. Başlangıçtaki karışım kaç litredir? Başlangıçtaki karışım sevgili arkadaşlar 480 litredir. Evet, hangi gazdan kaç litre artar? N2 gazından 160 litre artar. Sınırlayıcı madde hangisidir? Biten madde sınırlayıcı maddedir. Yani H2. Evet. Devam edelim. Evet. Başlangıç tepkime artan. 4 mol N2 gazı ile 8 mol O2 gazının tam verimli tepkimesi ile ilgili. Evet, şimdi tepkimeyi gerçekleştirelim. Önce katsayıları hemen bir kontrol edelim gençler. 2, 3, 2. Yani azottan 2 oranında girdiği zaman oksijenden 3 oranında. Peki 2'ye 3 ise 4'e kaç? Sevgili arkadaşlar 2'ye 3 ise 4'e 6'dır. Var mı elimizde o kadar? Var. O zaman bunu kullanabiliriz. Evet, şimdi azotumuz bitti. Oksijenden 2 mol ne yaptı? Arttı. Bitenden ürünü tayin ediyorduk. 2'ye 2 olduğuna göre 4'e 4 cevabını burada verebiliriz. Aslına bakacak olursanız yaptığımız işlemler aynı ama soru çeşitliliği farklı olabiliyor. Sınırlayıcı madde hangisidir? N2, biten.
Hangi maddeden kaç gram artar? Arkadaşlar oksijenden 2 mol arttı. Hemen grama çevirelim onu. 1 mol oksijen gazı 32 gram olduğuna göre 2 mol oksijen gazı kaç gramdır? 64. Hemen yazalım. 64 gram O2 artmıştır. Normal şartlar altında kaç litre diazot trioksit oluşmuştur? 4 mol var arkadaşlar. Hemen onu da hesaplayalım. 1 mol normal şartlar altında 22,4 litre olduğuna göre 4 mol kaç litredir? 4 ile çarpacağız sevgili arkadaşlar. 4 kere 4 16, elde var 1, 9'umuzu yazdık. Sonra da 8'imizi. Sorumuzun cevabı 89,6 litredir. Evet. 16'şar gram CO2 ve O2 gazlarının tam verimli tepkimesi ile ilgili 16'şar gram. Şimdi önce yazalım. Başlangıç tepkime artan 16'şar gram almış. 16'ya 16. Bunların hangi oranlarda tepkimeye girdiğine bakalım sevgili arkadaşlar. Hemen gram ölçüsünde veriyor. Biz de gram ölçüsünde alabiliriz. Kükürt arkadaşlar 32, oksijenin ise 16 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şuraya 16, 32, 32, buraya da 64 diyeceğiz. Değil mi gençler? Bunlar gram. Sevgili arkadaşlar, bu dediğim gibi bu sayıları mole çevirerek de aynı işlemi yapabiliriz. Eğer sayılar bizi rahatsız etmiyorsa, yani kolay işlem yapabileceksek gramdan da yapabiliriz. Gençler gördüğünüz gibi oksijenden 16 alındığında kükürt dioksitten 64 alınması gerekiyor. Yani aralarında 4'e 1 oranı var. Dolayısıyla biz burada oksijenin 16 başlangıç maddesi olarak almayacağız. 16'ya 4 olarak arkadaşlar tepkimeye girdiklerini görüyoruz. 64'e 16 olduğuna göre 16'ya da 4 olacaktır. Yani 4'e 1 oranında tepkimeye giriyorlar. Kükürt dioksit biterken 12 gram arkadaşlar oksijenden ne yapmış? Artmıştır. Oluşan ürün arkadaşlar, bakın burada bu şeyi de yazabiliriz aslında. Hani 80 de yazabiliriz ve grama göre de hareket edebiliriz. Yani 64'e 80 ise 16'ya kaç? Ama daha kolayı var burada, biliyorsunuz kütle farklıydı molden. Kütle korunuyordu. Mol sayısı korunmaz ama kütle korunuyordu. Dolayısıyla rahatlıkla burada oluşan maddenin 20 gram olduğunu da ifade edebiliriz. Evet, şimdi bakalım sorular nedir? Sınırlayıcı madde hangisidir? CO2. Hangi maddeden kaç gram artar? 12 gram oksijenden. Normal şartlar altında kaç litre CO3 gazı oluşur? Hemen bunu bulalım. Sevgili arkadaşlar, bunun 80 olduğunu söyledik. Yani 1 mol CO3 kükürt trioksit 80 gram olduğuna göre 20 gram arkadaşlar kaç moldür? 4'te 1'i, yani 0,25 mol. Şimdi önce mole çevirdik. Ondan sonra da şunu söyleyelim. 1 mol normal şartlar altında 22,4 litre olduğuna göre 0,25 mol normal şartlar altında kaç litredir? 4'te 1'i hemen biz de 4'e bölüyoruz ve 5,6 litre cevabını veriyoruz. 5,6 litre. Evet. C2H6 ve C4H8 gaz karışımının 5 molünün yanması sonucu 11 mol karbondioksit gazı oluşuyor. Sevgili arkadaşlar, organik bileşik bunlar, hidrokarbon. Hidrokarbonlar oksijenle yanar ve karbondioksit su oluşur. Bunu daha önce tepkimeler konusunda görmüştük. Burada bir karışım var ve karışımı yakıyoruz. Arkadaşlar, karışımda tepkimeye giren maddelerin tepkimeleri ayrı ayrı yazılması gerekir. Çünkü oluşan ürünlerin oranları farklılık gösterebilir. Burada sevgili arkadaşlar C2H6 etan, yani bir alkandır. C4H8 büten, yani bir alkendir. Dolayısıyla bunların yanma ürünlerinde her ikisinin de karbondioksit ve su çıkacak ama farklı oranlarda olması gerekiyor. Dolayısıyla karışımlarda tepkimeye giren maddelerin karışımların tepkimelerini ayrı ayrı yazmak gerekir. Evet, birden fazla tepkimenin olduğu durumlarda tepkime denklemleri ayrı ayrı yazılır diye de notumuzu düşmüştür. Şimdi tepkimeler burada, sorular orada ama biz önce bu tepkimeyi ne yapmamız gerekiyor? Denkleştirmemiz gerekiyor. Çünkü denkleştirilmemiş tepkimelerde herhangi bir işlem yapılmaz. Biliyorsunuz karbon sayısı kadar karbondioksit ve hidrojen sayısının yarısı kadar su oluşur.
Evet, şimdi de oksijen hesaplayalım. 4 buradan, 3 buradan, 7. 7 bölü 2 diyoruz sevgili arkadaşlar oksijenin katsayısı. İkinci tepkimemizi denkleştirelim. Karbon 4, hidrojen 8 olduğu için su da 4. Hemen oksijenleri hesaplayalım. 8, 4 daha 12. Buraya da ne yazıyoruz? 6. Tepkimemizi denkleştirdik. Şimdi sevgili arkadaşlar, karışımımız 5 mol. Oluşan karbondioksit 11 mol. Bakınız burada ne yapacağız? Buraya lütfen çok dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, yanan maddelerle karbondioksit arasında işimiz olduğuna göre onlarla ilgileneceğim. Gençler, şunun mol sayısına ben A dersem, bunun mol sayısı 2A olur. Sonrasında sevgili gençler, bunun mol sayısına B dersem, bunun mol sayısı da 4B olur. Şimdi elimde iki bilgi var, iki tane denklem kuracağım. Lütfen buraya dikkat ediniz arkadaşlar. A artı B 5 mol. Buna karşılık 2A artı 4B 11 mol. İki bilinmeyen iki denklem. Bundan sonrası matematik sevgili arkadaşlar. Bakın üstteki tepkimeyi ne yapacağım? 2 ile çarpıp alttakinden çıkaracağım. Değil mi? Bu şekilde yapıyoruz. Yani bu tepkimeyi eksi 2 ile çarparsak ve her iki denklemi de toplarsak elde edeceğimiz denklem bize cevabı verecektir. Çünkü A'ları yok edeceğiz. Eksi 2 ile çarptık. Eksi 2A oldu. Eksi 2B oldu. Eksi 10 oldu. Her iki tepkimeyi toplarsam A'lar gider. Eksi 2B olduğu için 2B buradan kalır. Burası da eksi 10 olduğu için 1 de buradan kalır. 2 bilinmeyen 2 denklem. B eşittir 1 bölü 2. Buradan tabii ki A'yı da rahatlıkla bulabiliriz. 1 bölü 2 nedir? 0,5. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla A da nedir? 4,5. Şurada yerine koyarsak bunu rahatlıkla görebiliriz. Evet, demek ki etandan 4,5 mol varken bütenden 0,5 mol varmış. Peki bakalım bize neler soruyor. Karışımdaki gazların mol sayılarını bulunuz. Bulduk. Oluşan H2O sıvısının mol sayısını bulunuz. Tamam, hemen oraya gelelim. Farklı bir renk alıyorum gençler. Bu A, bu 3A. Yani 3 katı olacak. Değil mi? 4,5'u 3 ile çarparsak sevgili gençler 13,5 yapar.
Evet. Sonrasında da diğer tepkimedekini bulalım. 1'e 4 oranında, yani bu B ise bu 4B'dir. 4 ile çarparsak buradan da bir 2 gelir gençler. Ve suyun toplam mol sayısı da 15,5 olarak cevaplamış oluruz. Evet. Devam edelim. Karbon ve hidrojen atomlarından oluşan bileşiğin 0,5 molü artansız yakıldığında 1,5 mol karbondioksit ve 1 mol H2O oluşuyor. Yanan bileşiğin formülü nedir? Evet. Karbon ve hidrojenden oluşan bileşiği yakıyoruz. Karbondioksit ve su oluşuyor. 0,5 molü artansız yakıldığında 1,5 mol karbondioksit ve 1 mol su oluşuyor. Sevgili arkadaşlar, biz yanan maddenin katsayısının 1 olmasını isteriz. Dolayısıyla bu verilen bilgilerin hepsini ne yapalım? 2 ile çarpalım. 2 ile çarparsak yanan bileşiğin katsayısı 1 olur. Buna karşılık karbondioksitin katsayısı 3 olur, suyunki ise 2 olur. Ve bu bileşiğin formülünü C3H4 olarak rahatlıkla yazabiliriz. Çünkü oluşan karbondioksitteki karbon, bileşikteki karbon sayısını ve H2O'dan gelen hidrojenler de bileşikteki hidrojenlere denk olması gerekir. Bileşiğin formülü C3H4, yani propin. Bileşiği yakmak için kullanılan oksijenin normal şartlardaki hacmine de bakalım. Sevgili gençler, oksijeni denkleştirmek için 6, 2 daha arkadaşlar 8. 8 mol oksijen, pardon 4. <laughs> Evet, alttaki 2'yi unuttuk bir anlığına. Ürünlerde 8 mol oksijen olduğuna göre girenlerde de 8 mol oksijen olması için 4 yazmamız gerekiyor katsayısına. Şimdi bunun ne yapacağız? Normal şartlardaki hacmini bulacağız. Ve diyeceğiz ki 1 mol 22,4 litre ise 4 mol oksijen kaç litredir? Bu da 89,6 litreye karşılık geliyordu. B seçeneğinin cevabı olarak da bunu söyleyebiliriz.
Evet, basit formülü CH2 olan bileşiğin molekül ağırlığı 70 gram bölü moldür. Bileşiğin molekül formülü nedir? Sevgili arkadaşlar, basit formül sadeleştirilmiş formüldür. Gerçek formülde arkadaşlar, yani molekül formülünde bir bileşiğe ait olan atomların hangi kütlelerde, hangi mol sayılarında kullanıldığı bulunurken basit formülde sadece oran görülmektedir. Yani molekül formülü basit formülün sadeleştirilmiş halidir. Sadeleştirilmiş halini aynı sayıyla arkadaşlar genişleterek mol sayısına ulaşmamız mümkündür. Bunu bu şekilde gösteriyoruz ve molekül ağırlığının 70 olduğunu bize ifade ettiğine göre artık rahatlıkla bu n sayısını, yani hangi sayıyla genişletmemiz gerektiğini bulabiliriz. Karbonun atom kütlesinin 12, hidrojenin ise 1 olduğunu biliyoruz. Evet, şimdi 12n artı 2n eşittir 70. 14n eşittir 70. Sevgili arkadaşlar 5 çıkar buradan n sayısı. Demek ki bu molekül formülünü biz 5 ile sadeleştirmişiz. O yüzden 5 ile genişletip C5H10. Sevgili arkadaşlar, molekül formülüne ulaşmış oluyoruz. Evet, sorularımız sanırım bu kadarmış. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.